Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya canın tak. Boş ver geri topla, verdin derin dil olsa, kalbim vurmuş gidiyorsa, acı diliyorsan ve de biliyorsan, kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Uh, soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, ben ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim sabahlara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Uh, soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, ben ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim sabahlara, bizi doldursun odalara. Susar, herkes susar, her yer kural. Yıkın duvarları, uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları. Normale döneceğim hayatım her senin istediğimi. Zorlama düşürmüş şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba git sıfır rahva, zorlama kadere trip atma, trip atma, trip atma. Normale döneceğim hayatım her senin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın dinlediğimi. Koy baba git sıfır rahva, zorlama kadere trip atma, trip atma, trip atma. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, ben ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim sabahlara, bizi doldursun odalara. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kuş gibiyim sabahlara, bizi doldursun odalara.